İkinci salonumuzda film başlamak üzeredir.
Burada çok şey yok. Büyük olasılıkla gemiyi yaktılar ve her şeyi karaya taşıdılar.
Bakın, bir tabanca.
Ne güzel.
Pekala, Topsail Resifi hakkında ne biliyoruz? Bir kasabası var, kilisesi.
Preacher mağarası var.
Bir kere çıkmıştık, hatırladın mı? İlk yerleşenler ve dinden kaçanlar varmış.
Tanrım, bence bu gerçekten önemli bir şey.
Pardon, orası dolu.
Evet ama onların gelişi bin yedi yüz seksen yılı civarı.
Hani sinemada biraz sessiz olursak.
Neredesin sen ya?
Ne yapıyorsun kızım be?
Yani Sebastian buraya yetmiş yıl önce çıkmıştı.
Geldim işte.
O döneme ait kayıt varsa kilisededir mektuplar, günlükler, ayinler.
Evet, evet, evet. İyi fikir Tess. Orası adadaki en eski bina.
Teşekkürler. Ya niye kızıyorsun be kızım? Ne yapayım?
Filmin sonuna on dakika kala çıkmak nedir ya?
Ayşegül bak, ben her zaman filme on dakika geç girer, on dakika erken çıkarım. Işıklar açılmadan.
Hay senin meşhurluğuna da, hayranlarına da, tanıdılar mı derdine de. Üf! Ben nereden bileceğim şimdi oğlan öldü mü? Kız aşkını itiraf edebildi mi? Oğlanın arkadaşı yancı çocukla, kızın arkadaşı yancı kız birleşebildi mi? Öf!
Ya ben sana telefondan bakarım, internetten. Söylerim sonunu, olur mu?
Ha bu arada,
Hı.
telefon demişken Elif aradı bugün evden.
Elif mi aradı?
Hmm. Seni aramış, cepten ulaşamamış mı ne? Bir şey demedi işte. Arayacakmışsın onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.